Hello, I'm Chris Burns, and welcome to The Network, where we connect into a matrix of newsmakers to get to the heart of an issue.
Merhaba, ben Chris Burns. Network'e hoş geldiniz. Bu programda farklı konuklarımızla bir konunun özüne inmeye, değişik açılardan ele almaya çalışacağız.
And watch out, they've got to answer in twenty-five seconds or less, or else.
Konuklarımızın cevap vermek için en fazla yirmi beş saniyeleri var. Gelin şimdi ilk konumuza bir göz atalım.
Let's take a look at that issue right now. Prime Minister Silvio Berlusconi has battled trial after trial on corruption charges related to his media and sports empire.
İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi spor ve medya imparatorluğu sebebiyle pek çok davayla yüz yüze kalmıştı. Bu milyarder iş adamı kendisini kurtarmak için kanunları değiştirmekle de suçlanmıştı.
The billionaire magnate has been accused of hijacking the judicial process by changing laws to get him off the hook.
Ancak ben Aziz değilim diyen yetmiş dört yaşındaki Berlusconi tekrar tekrar seçilmeyi de başardı.
And yet the seventy-four-year-old Teflon premier, who admits he's no saint, has been elected time after time.
Ancak bu kez patlak veren seks skandalı ve yetkisini kötüye kullanmakla suçlanması koalisyon hükümetini de sarstı, yüz binlerce İtalyanı sokağa döktü.
This time, il Cavaliere faces trial on sex charges and abuse of power that have shaken his governing coalition and turned hundreds of thousands into the streets.
dört yüz sayfalık iddianameye göre Berlusconi reşit olmayan bir kızla para karşılığı ilişkiye girdi ve genç kız karakolluk olduğunda da serbest bırakılması için aracı oldu.
According to a nearly four hundred page indictment, Berlusconi paid for sex with an underage prostitute and called police to free her after she was arrested on theft charges.
Berlusconi de genç kadın da iddiaları reddediyor. Peki Silvio Berlusconi bu iddia karşısında dayanabilecek mi?
Berlusconi and the now adult woman both deny they had sex. Can Berlusconi survive this gauntlet?
Destekçileri G sekiz liderleri arasında en çok yıl görev yapan kişi olarak yöneticilik tecrübesini öne çıkarıyorlar.
His supporters point to his leadership as the longest-serving head of state among the G eight.
Onu çok sert şekilde eleştirenlerse ülkeyi komik duruma düşürdüğünü ve tüm güvenilirliğini yitirdiğini söyleyerek Silvio'yu istifaya çağırıyor.
Berlusconi's critics say he's lost all credibility, made the country a laughingstock with his bunga-bunga parties, and that now it's time for him to quit. Now, wired into this edition of The Network is in Brussels, Monica Frassoni, who is co-president of the European Greens Party.
Konuklarımız arasında Brüksel'de Avrupa Yeşiller Partisi eş başkanı Monica Frassoni var. Foreign Policy dergisinin de ifadesiyle o Avrupa Birliği'nin en önemli karar alıcılarından biri konumunda.
She's on Foreign Policy Magazine's list of top global thinkers. Let's go to London, Charles Young, who is the author of Impunity, Berlusconi's Goals and Its Consequences.
Londra'da Charles Young'ı konuk ediyoruz. Young, Berlusconi hakkındaki Impunity, Muafiyet adlı kitabın yazarı.
And in Milan, Giuseppe Cruciani, journalist for Radio ventiquatro, who's reported extensively, of course, on Mister Mister Berlusconi.
Ve son olarak da Radyo ventiquattro'dan Berlusconi üzerine çalışmaları olan gazeteci Giuseppe Cruciani. İlk önce Monica ile başlayalım.
Let's uh, start, first of all, uh, with Monica.
Monica, dört yüz sayfalık iddianamedeki deliller çoklarına göre ikincil derecede.
Monica, this uh, indictment is four, about four hundred pages, and a lot of people are saying this is all circumstantial evidence.
Peki bunlar sence Berlusconi'yi suçlamak için yeterli mi?
Do you think it's really enough to convict Mister Berlusconi?
This is not my decision, but the problem here is that perhaps we will never reach a decision because all trials to Mister Berlusconi uh, hardly ever reach a decision.
Buna karar verecek kişi ben değilim. Belki de hiçbir zaman bunu bilemeyeceğiz. Çünkü İtalya'da Sayın Berlusconi'ye dönük davalar kolay kolay karar aşamasına gelemiyor. Ve İtalya'daki esas problem de bence bu.
So that is the, the real problem we have in Italy. We will never know if he's guilty or not.
Suçlu olup olmadığını asla bilemeyeceğiz.
Okay, well, uh, uh, Giuseppe, let me go to you now.
Giuseppe, sıra sende. Berlusconi ve Ruby, tabi bu o kadının takma adı, ikisi de birlikte olduklarını reddediyor.
This kind of related to that is uh, Mister Berlusconi and uh, Ruby, who's uh, the, the woman in question, uh, that is her nickname anyway, uh, they both say that they didn't have sex together.
Siz gerçekten inanıyor musunuz? Bir İtalyan hukukçu bu konunun çözülmesi için kanundaki yaş sınırının düşürülebileceğini söylemişti.
Uh, do you really believe them? There's also an Italian lawmaker who says one way out of this is to lower the age of consent.
Sen ne düşünüyorsun?
What do you think?
Ma io credo che eh, c'è una questione politica molto importante che riguarda il modo di Berlusconi di condurre la sua vita privata, e questa è una questione su cui certamente Berlusconi ha commesso degli errori.
Bence bu çok önemli politik bir soru. Ve Berlusconi'nin şüphesiz yanlışlar yaptığı özel hayatıyla ilgili.
Può un uomo di Stato condurre la vita privata che conduce Berlusconi, ma io credo che le accuse dal punto di vista penale, dal punto di vista processuale siano ridicole, ehm, eh, siano Eh, fuori
Bir devlet adamı özel hayatında böyle davranabilir mi? Ancak bence bu tarz bir suçlama da gülünç ve anlamsız. Ben Berlusconi'nin beraat edeceğini düşünüyorum.
Yeah.
posto e credo che alla fine Berlusconi sarà assolto.
Okay. Okay. Thank you, Giuseppe. Let's go to Charles in London.
Teşekkürler. Şimdi de Londra'ya, Charles'a dönelim.
Now, Mister Berlusconi uh, had called police to release uh, Ruby, uh, to be saying that uh, he believed that she was uh, the niece of uh, Mister Mubarak, uh, the Egyptian president at the time, and that it would cause a diplomatic incident if, he, if she remained uh, in police custody because of those theft charges.
Berlusconi'nin Ruby için polisi arayıp onun Mısır Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek'in yeğeni olduğunu ve hırsızlık sebebiyle tutuklandığı takdirde de İtalya ile Mısır arasında diplomatik bir krizin yaşanacağını söylediği iddia ediliyor.
Uh, do, do you think, who do you believe?
Öte yandan savcılarsa Ruby'nin ancak Berlusconi'nin kendisi için bir kriz sebebi olabileceği iddiasında.
Uh, and there's also the, the argument that Berlusconi was saying that, yes, uh, th there would be uh, this uh, diplomatic embarrassment, but the prosecutors are saying it's because she would have revealed secrets about what was going on.
Peki siz bu durumda kime inanmayı tercih ediyorsunuz?
Well, I think if he was concerned about the diplomatic uh, incidents, uh, the diplomatic effects, he might have released her perhaps to the Egyptian embassy and not to a Brazilian uh, escort.
Bence gerçekten diplomatik bir krizden endişe etseydi Mısır Büyükelçiliğine eşlik ettirirdi. Brezilyalı bir eskort kıza değil. Özel hayatı olduğu ve bunun çok önemli olmadığı konusunda Giuseppe ile hemfikirim.
Um, I tend to agree with Giuseppe that his private life is not that important.
Ancak güvenilir, önemli ve Naomi olayındaki çelişkili açıklamalarda olduğu gibi bu olay sonucunda da ona olan güven sarsılıyor.
I think his credibility is important. In past um, issues of this kind, like in the Noemi affair, he has told a mass of contradictory stories. Uh, but I think,
Okay, Charles, got, got to leave it there. Uh, let, let's let's go uh, to Monica.
yep.
Monica, what does this mean for the European Union?
Monica'ya gidelim. Bunun Avrupa Birliği için anlamı nedir?
Because a lot of people are saying that this scandal, among others, is paralyzing Italy's foreign policy and thus paralyzing a major player in the European Union.
Çünkü pek çok kimse bu tip skandalların İtalya'nın dış politikasını, dolayısıyla da birliğin önemli ülkelerinden birinin dış politikasını etkilediğini savunuyor.
That is so, and it is not only paralyzing the external or European policy of Italy, but it is also uh, taking away the priority from the real issues in European, in Italian politics itself.
Evet, aynen öyle. Sadece dış politikasına zarar vermiyor. Aynı zamanda da İtalyan politik gündeminin ülkenin gerçek önemli meselelerinden, problemlerinden uzaklaşmasına sebep oluyor.
This government is non-existing on very crucial questions.
Giuseppe, a little bit related, the Corriere della Sera, conservative newspaper, is among those saying there is political paralysis.
Giuseppe, muhafazakar gazetelerden Corriere della Sera politik bir sıkıntıya işaret ediyor.
There are a lot of issues that the, uh, the government cannot deal with because they're preoccupied with this scandal.
Ve bu tip skandallar sebebiyle hükümetin hayati pek çok konuya odaklanamadığını ileri sürüyor.
Politicians are abandoning him.
Sence Berlusconi için istifa zamanı geldi diyebilir miyiz?
Is it time for Mister Berlusconi to step down?
No, io credo che il problema della, del governo non sia Ruby, anche Ruby, ma solamente in termini di consenso e di popolarità.
Hayır, bence hükümetin problemi Ruby değil. Evet, Ruby de ama halktaki imaj anlamında yalnızca.
Il governo non fa le riforme ed è certamente un governo che è fermo per altre questioni che riguardano la, comp- la composizione interna alla sua maggioranza.
Hükümet reform yapamıyor. Kilitlenmiş durumda. Ancak bu meclis aritmetiğinden kaynaklanıyor.
Eh, certamente c'è un problema di, eh, di consenso, ma non ha niente a che fare con la capacità di governo che è bloccata per altri motivi.
Meclis yapısı ve uzlaşı eksikliği sebebiyle hükümetin eli kolu bağlanmış durumda.
Thanks, Giuseppe. Charles, let's go to you. Let's go look at the economic side, because in your book you did talk about uh, Mister Berlusconi's impact on the economy or not.
Teşekkürler Giuseppe. Charles, sana gelelim. Olayın bir de ekonomik yönüne bakalım. Sen kitabında Berlusconi'nin ekonomiye etkisine dikkat çekiyorsun.
Or, the, or not.
Sence bu skandal İtalyan hükümetini ekonomiyle ilgilenmekten alıkoyuyor mu?
<laughs> And it, what do you think about this uh, issue? Is the scandal preventing the government from dealing with this financial crisis?
Yes, I think that is the most important issue.
Evet, bu bence işin en önemli yönü.
Italy is the only major country which is now poorer than it was uh, ten years ago.
İtalya büyük devletler arasında on yıl öncesine göre daha fakir olan tek örnek.
Uh, there is no other country, uh, except for a few, Zimbabwe, Haiti, Ivory Coast, that are actually poorer.
Zimbabwe, Haiti ve Fildişi Sahili'ni saymazsak bu kadar fakirleşen bir ülke daha yok. Berlusconi devrinde İtalya ve dengi ülkeler arasındaki fark çok büyük ölçüde açıldı.
There's a huge gap that's opened up between Italy and comparable states under the Berlusconi Regime.
Okay. Thank you, Charles.
Teşekkürler Charles.
Monica,
Şimdi Monica, Brüksel'e size dönüyorum. Birçok İtalyan bunların üzerine dönüp yani ne yapalım diye soruyor. Berlusconi liderimiz. Bu zengin adam güçlü ve başta da konuştuğumuz gibi ülkeyi diğer G sekiz ülkelerinin liderlerinden daha uzun süredir yönetiyor. Neden istifa etmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Daha doğrusu istifa etmesi gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
Well, he should step down because he and the system that he has around him uh, brought about people who are incompetent and uh, not able to deal with a, with a very important country like Italy.
Görevi bırakmalı. Çünkü onun gibi etrafındaki sistemi oluşturanlar da İtalya gibi önemli bir ülkeyi yönetmek için yeterli değil.
But he also should step down uh, because the Italian democracy is not a real democracy in terms of information and in terms of capacity of people of making themselves an opinion.
İstifasını gerektiren bir diğer sebep de İtalyan demokrasisi gerçek bir demokrasi değil. Bilgi ve fikir özgürlüğü yönünden bu böyle.
Okay, well, that's, that's pretty powerful words.
Bunlar çok sert ifadeler. Giuseppe, sana sorabilir miyim?
Uh, what about this angle
Çok sayıda İtalyan siyaseten doğru olan şeylerden sıkılmış durumda. Acaba birileri İtalya'ya dışarıdan kendi doğrularını mı dayatmaya çalışıyor?
politically correct values on Italy with this scandal?
Ma io penso che, come al solito, eh, all'estero non c'è una corretta informazione sull'Italia ed è normale che questo scandalo eh, faccia eh, rumore.
Bence çok sayıda olayda olduğu gibi bunda da İtalya dışında İtalya hakkında yanlış bilgiler dolaşıyor. Bu da anlaşmazlıklara yol açıyor.
Eh, credo che il consenso di Berlusconi in Italia sia diminuito anche per questo scandalo, ma non solo per questo scandalo, e non credo, come diceva prima la signora Frassoni, che in Italia non, sia, non ci sia democrazia perché non c'è una giusta informazione.
Bence de bu skandal yüzünden Berlusconi'nin İtalya'da desteği azalıyor. Ama yalnızca bu sebepten değil. Monica Frassoni'nin İtalya'da demokrasi yok görüşüne ise katılmıyorum. Ön yargısız olarak sunulan bir bilgiye ulaşamıyoruz.
Queste sono parodie di quello che è l'Italia oggi.
Okay, Giuseppe.
Tamam Giuseppe.
Uh, Charles, uh, let's forget about the scandal for the moment, uh, just about the sex charges anyway, but let's, let's talk about security.
Charles, bir an için skandalı unutalım ve suçlamaları bir kenara bırakalım. O zaman güvenlik problemi var.
The fact that the, these, these villas of Mister Berlusconi were had lax security, were allowing these women on, uh, and this question of blackmail, that he could be blackmailed by these women.
Bu kadınlar Berlusconi'nin villalarına kolayca girip çıkabiliyor ve sonrasında da ona şantaj yapabiliyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
What do you think about that?
Uh, it is a concern, uh, but I would like to repeat that I think it's the economic failure that is really uh, the most important.
Evet, bu bir problem. Kabul ediyorum ama ısrarla şunu söylemek isterim ki ekonomik başarısızlık bence çok daha önemli.
Okay, a question to all of you as we wrap up very quickly.
Bu sorum hepinize çok çabuk bir şekilde.
Monica, do you think Mister Berlusconi is going to get a fair trial?
Monica, ne diyorsun? Berlusconi İtalya'da basının büyük bölümünü kontrol ederken onun mahkemesi adil bir şekilde görülebilecek mi?
His, his, will his trial get a fair trial because Mister Berlusconi controls most of the television media in Italy?
Well, I think that uh, there will be some media which will make a, a good information, some others, above all television, which will be completely biased.
Doğru haber yapanlar olacaktır. Ancak pek çok televizyon kanalı tamamen ön yargıyla yaklaşacaktır.
Uh, but I think that the real problem is that I'm not sure that the trial will actually take place.
Fakat esas soru böyle bir dava olabilecek mi? Ben bundan şüpheliyim.
That is the biggest problem, as I said before.
En büyük sorun da burada.
Giuseppe, what do you think?
Giuseppe, sence mahkemede adil yargılama yapılabilecek mi?
Will, uh, will, the, will the trial get a fair trial?
Ne düşünüyorsun?
Ah, è un, è un processo in cui i giudici eh, si sono messi in testa sin dall'inizio di condannare Berlusconi.
Bu mahkemede sanki hakimler önceden Berlusconi'nin suçlu olduğuna karar vermiş ve cezalandırmak istiyorlarmış gibi görünüyor.
Eh, una parte della Procura di Milano eh, ha nel mirino Berlusconi eh, da quindici sedici anni e si può dire che questo sia il processo forse più importante, quello definitivo, quello con cui cercano di incastrare a tutti i costi Berlusconi.
Milano Mahkemesi'nin bir bölümü son on beş yılda Berlusconi'yi hedef almış gibi görünüyor. Onu ne pahasına olursa olsun cezalandırmak istemeleri çok önemli.
Credo che sarà un processo molto condizionato dall'atteggiamento dei giudici, che è un atteggiamento, un atteggiamento
Yargıçların önyargısı sebebiyle sanki mahkeme önceden yapılmış gibi.
Thank you, Giuseppe.
secondo me pre- pregiudizievole nei confronti di
Yep.
Teşekkürler Giuseppe.
Berlusconi.
Charles, evet ya da hayır.
Thank you very much. Charles, yes or no?
Sen ne diyorsun adil yargılanma için?
Do you think he'll get? Do you think the trial will get a fair trial? Yes or no?
Uh, he'll get a fair trial. Uh,
Adil bir mahkemede yargılanacak. İtalya'da Monica'nın dediği gibi hukuk devleti saldırı altında. Bilgiye ulaşım kaynaklarında çeşitlilik tehdit altında ve bu ikisi demokrasi için gerekli şeyler.
For a democracy.
Teşekkürler Charles. Şimdi gitmemiz lazım. Katılan konuklarımıza teşekkürler. Monica Frassoni, Charles Young ve Giuseppe Cruciani. Ben Chris Burns. Sizlere de Network'e şu ana kadar bağlı kaldığınız için teşekkürler.
The Network.